Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Bodrum Adliyesi'nde görev yapan ve iki bin on iki yılı adli yaz kararnamesiyle farklı illere atanan Cumhuriyet savcıları ve hakimler kendileri için düzenlenen akşam yemeğinde meslektaşlarıyla bir araya geldi. Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından düzenlenen yemeğe Muğla İl Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Akbaş, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı Mehmet Ege, Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, bazı belde belediye başkanları, Bodrum Garnizon Komutanı Albay Ahmet Şevki Ulugün, Bodrum İlçe Emniyet Müdürü Ömer Akgün, Bodrum İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Hakan Demirörs, Bodrum Adliyesi'nde görev yapan hakim ve savcılar, adliye çalışanlarıyla Muğla Barosu Bodrum temsilcisi Avukat Cavidan Karaöz Özyiğit ve avukatlardan oluşan kalabalık bir davetli topluluğu katıldı. Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Hayati Keskin veda yemeğinde yaptığı konuşmasına iki bin on iki yılı adli yargı yaz kararnamesiyle Bodrum'daki görevlerinden yeni görev yerlerine atanan hakim ve Cumhuriyet savcıları için düzenlediğimiz yemeğimize icabet ederek bizleri onurlandırdığınız için hepinize şahsım ve kurumum adına çok teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum diyerek başladı. Başsavcı Keskin, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulunca çıkartılan adli yargı kararnamesiyle ülkemizin değişik yerlerinde görev yapan iki bin üç yüz otuz beş hakim ve Cumhuriyet Savcısının görev yerlerinin değiştiğini belirterek şunları söyledi.
Bodrum Adliyesi'nden toplam, toplam dokuz kişi tayin olmuş, onların yerine yine aynı sayıda hakim savcı ataması yapılmıştır. Bodrum Adliyesi'nde bugün itibariyle toplam yirmi beş hakim ve Cumhuriyet Savcısı görev yapmaktayken, henüz yeni çıkan on dokuz Haziran iki bin on iki günlü kura kararnamesiyle iki Cumhuriyet Savcısı daha Bodrum'a atanmış olduğundan bu sayı yirmi yediye çıkmıştır. Bodrum Adliyesi'nde görev yapan beşi hakim, dördü Cumhuriyet Savcısı olmak üzere çok değerli dokuz meslektaşımız Bodrum'daki görev sürelerini tamamlayarak yeni...
Değerli meslektaşlarımızın aramızdan ayrılmalarını her ne kadar bir kayıp olarak görsek de bunun bir gün mutlaka gerçekleşeceğini bilen birileri olarak bu duruma hazırlıklıydık diyen Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Hayati Keskin sözlerine şöyle devam etti.
Ancak diğer taraftan onlar adına da sevinçliyiz. Çünkü meslektaşlarımızın tamamı görev sürelerinin dolması nedeniyle ve istekleri üzerine kıdem ve konumlarına uygun yerlere
Cumhuriyet Başsavcısı Keskin'in konuşmasının ardından Bodrum'dan başka yerlere atanan hakim ve savcılara plaket ve hediyeler verildi. Protokol üyeleri ve Bodrum'daki meslektaşlarının elinden hediyelerini ve plaketlerini alan hakim ve savcılar adına konuşmayı Karacabey Cumhuriyet Başsavcılığına atanan Oğuzhan Dönmez yaptı. Dönmez konuşmasında şunları söyledi.
iki bin sekiz Haziran döneminde e, Hakkari Cumhuriyet Savcısı olarak görev yaparken açıkçası Bodrum'a atandığımda üzülmüştüm. Ancak şu an e, dört yıl süren, açıkçası zorlu bir süreç olarak değerlendirdiğim Bodrum Cumhuriyet Savcılığından sonra istediğim bir yere tayin olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bundan sonra da e, her zaman görüşmek umudunu taşıyorum. Bu vedanın bir veda olmadığını, her zaman görüşme imkanımızın olabileceğini değerlendiriyorum. Yolu Bursa Karacabey'den geçen herkese ağırlamaktan, misafir etmekten mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum.
Bodrum'dan ayrılacak olan hakim ve savcılara Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire ve İbrahim Çömez de birer plaket takdim etti.